Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi'den Okumalar programındayız. Sohbetimize teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhlarına, Peygamberimizin âlinin, ashabının, Nebiler silsilesinin, Sadat-ı Kiram Efendilerimizin aziz ruhlarına, şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, bütün ümmeti Muhammed'in selametine bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış olacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, programımızda merhum Musa Topbaş Efendi'nin İslam Kahramanları adlı eserinden okumaya devam ediyorduk. Bugün Hazretin yine yeni bir kitabına başlamış olacağız inşallah. Bu da İslam Kahramanları 3, yani 3. cilt olarak neşredilmiş bir kitabı Hazretin. Bu kitabında da yine merhum Üstad hem ta Musa Aleyhisselam zamanından başlayarak hem İslam tarihinden hem de yine Osmanlı tarihinden bizlere gerçekten iman heyecanı verecek, ölümün güzel de bir şey olduğunu, hele hele Allah yolunda can vermenin, kelime-i tevhid uğruna can vermenin insan içinde bir şeref olduğunu anlatan, ifade eden çok güzel tarihi misalleri yeni nesillerle buluşturmak istiyor Hazret. Onun için de bu İslam Kahramanları 1, 2, 3 seri olarak devam etmişti. Bu kitabında da merhum Üstad Musa Topbaş Efendi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bazı hadisleri adeta kitabın bir özü, hulasası olarak kitabının başına almışlar. Daha sonra da gerek Çanakkale şehitleri ve İstiklal Marşı'ndan birer bölümle kitabına başlamışlar. Ben teberrüken inşallah bugünkü sohbetimizde önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş oldukları adeta bütün kitabın ana eksenine diyebileceğimiz ve ana ruhunu ifade eden bir hadis-i şerifle başlamış olacağız yine kitaptan. Efendimiz buyuruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem: Ruhum kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, müminlerden arkamda kalmaları nefislerine hoş gelmediği halde kendilerini üzerine bindirecek hayvan bulamadığım küçük insanlar olmasaydı, Allah yolunda düşmanla harbeden hiçbir kıtanın ardında kalmazdım. Mutlaka gider, cihad ederdim. Ruhum kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, Allah yolunda öldürülüp şehit olup yine dirilmeyi, yine şehit olup tekrar dirilmeyi, yine şehit olup tekrar dirilmeyi cidden çok arzu ederdim. Buhari ve Müslim'den nakledilen hadis-i şerif. Kim talebinde yani isteğinde sadık ve samimi olarak Allah'tan şehitlik isterse onun yüksek derecesi kendisine verilir. Velev ki ona bilfiil şehitlik isabet etmiş olmasın, velev ki yatağında ölmüş olsun. Bu da yine Müslim'den nakledilen bir hadis-i şerif. Kim gaza ve cihad etmeksizin cihadı arzu edip de kendi kendine keşke ben de mücahitlerden olsaydım demeksizin vefat ederse, münafıklık huyundan bir şube üzerine ölmüş olur. Müslim'de nakledilen hadis-i şerif. Ve son olarak Allah yolunda savaşan kimse Allah'ın teminatı altındadır ki onu ya şehit olarak süratle mağfiret ve rahmetine kavuşturur yahut da gazi olarak sevap ve ganimetle memleketine döndürür. Allah yolunda harbeden kimse savaştan dönünceye kadar usanmadan gündüzleri oruç tutan, geceleri durmayıp ibadet eden gibidir. İbn-i Mace'den nakledilen bu hadis-i şerif, merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri de bu dört hadis-i şerifi Mahmud Sami Ramazanoğlu'nun Musahabe 5 adlı eserinden bizlere nakletmişler. Daha sonra Boğaz Harbi'nden bir bölüm ve İstiklal Marşı'nı da koyarak kitaplarına Firavun'un sarayındaki Maşite Hanım'dan başlıyorlar. Evet, Maşite Hatun bir iman kalası.
Firavun'un sarayında Maşite Hatun namında bir kadın vardı. Bu kadıncağız Allah'ın birliğine iman ettiği için daima Allah birdir zikrini tekrar ederdi. Bir gün Firavun'un kızı bunu işitmiş ve keyfiyeti babası Firavun'a bildirmişti. Bunu haber alan Firavun öfkelenmiş, çünkü o tek ilah olarak kendini tanıyordu. Maşite Hatun'u çağırmış. Bu görüşünden vazgeçirmek için hayli uğraşmıştı. Tesir etmeyince bu defa da ihtirası uğruna hayli işkenceleri bu kadın üzerinde icra ettirdiyse de kadıncağız yine dini uğruna taviz vermeyip hep Allah birdir, Allah ehad, Allah vahid sözünü tekrar ediyordu. Zalim Firavun'un kini, öfkesi de durmadan artıyordu. Maşite Hatun imanında sebat ederek benim ilahım tektir, o da Allah Teala'dır. Zaten ondan gayrı bir ilah yoktur diyordu. Kadıncağızın 3-5 yaşlarında bir kızı, bir oğlu, bir de 3 aylık masum bir yavrusu vardı. Firavun gadabını teskin etmek için hırslanıyordu ve gadabını teskin edemeyerek intikam almak istiyordu. Önce kız çocuğunu anasının yanına getirip ey Maşite, bana sen tanrısın de, yoksa bu kızın kanlar içinde ölecektir diye haykırdı. Bir annenin en zayıf tarafı. Maşite, Firavun'un merhametsiz bir zalim olduğunu biliyordu. Ve nitekim o masum yavrucağızın boğazına bıçağı dayadı Firavun ve melunane kin dolu bayağı bir tehevvürle kızcağızın boğazını kesti. Bu acı, elim manzarayı gören iman kalası vakar içinde Rabbine teslim olmuş, imanına zerre kadar halel gelmemişti. Ve yalnız Allah birdir sözünü tekrar ediyordu. Firavun'un öfkesi artmış, ne yapacağını bilmiyordu. Bu defa adamlarına dedi ki, o 3 aylık çocuğu bana verin. Kızgın bir fırın yakmalarını söyledi. Bir taraftan da Maşite Hatun'a şöyle bağırıyordu. Şimdi de benim tanrılığımı tasdik etmezsen bu bebeğini fırında cayır cayır yakacağım. Kızının akıbetinin ne olduğunu biliyorsun. Gel, inat etme de beni dinle. Gerçekten insan zalim olunca zulmüne bir hudutta tanımıyor, nerelere kadar götürebiliyor işi.
Kafir bebeği yakmakta kararlıydı. Zalim bebeği aldı, fırındaki kaynar su dolu bakır kazana yaklaştı. Bu sırada Maşite Hatun, kalbimden onu tasdik etmediğim halde dediğine evet demekte iman bakımından bir sakınca yok diye düşünmeye başladı. Fakat buna da içi razı olmuyordu. O böyle üzüntü içindeyken gaddar zalim yavrucağızı kazana atıp onun da bu şekilde ölümüne sebep olmuştu. Annenin kederi son dereceyi bulduğu sırada bebek hemen dile gelerek Cenab-ı Hakk'ın izniyle annesine şöyle seslendi. Anneciğim, içinden geçeni sakın söyleme. Biraz daha sabredersen feraha kavuşacaksın. Cennete girmemize pek az bir zaman kaldı. Firavun'un dediğini sakın söylemeyesin. Ablamla ben şu anda cennetteyiz. Senin de cennete gelmeni dört gözle beklemekteyiz. Yavrusunun bu sözleri Maşite'yi ferahlattı. Kederi, hüznü sevince döndü. Aynı zamanda kendisine cennetteki makamı gösterildi. O da bir an evvel yerine kavuşmak istiyordu. Zaten bin bir türlü hakaret ve ızdıraplara karşı vücudu zayıf düşmüş, iyice yıpranmıştı. Sonunda o da yavruları gibi şehiden ahirete intikal etmiş, Allah Teala'nın rızasına nail olmuş, hem cennete hem de yavrularına kavuşmuştu. Yani iman için verilmeyecek bir hayat yok demek istiyordu. Ziyad ibnüs Seken radıyallahu teala anh. İslamiyet'in intişarından bugüne kadar 14 asırlık uzun bir zaman içinde daima kahramanlar yetişmiş ve tarihin altın sahifelerine yazılmışlardır. Şu muhakkaktır ki kamil bir mümin asla korkak olamaz. Kamil mümin muhakkak cesurdur, kahramandır. Buna rağmen bazılarına Allah yolunda gazaya gelip de kafire karşı cenk etmek nasip olmamıştır. Kişi hüsnü niyetiyle yatağında dahi ruhunu teslim etse Hak Celle ve Ala ona şehitlere verdiği makamı vermiştir. Uhud Harbi'nde Kuzman namında bir adam da kadınlardan utandığı için cenge iştirak etmişti. Herkesten evvel düşmana ok atarak kemali şiddetle harbe başlamıştı.
Onun bu dış görünüşüne rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kuzman cehennemliktir buyurmuştu. Sonunda Kuzman yaralandı. Halet-i nez'a yani ölüm anına gelmişti. Bunu gören bir sahabi koşarak yanına gitmiş ve şehadetin mübarek olsun demesi üzerine buna öfkelenen Kuzman, hayır, ben o gaye için dövüşmedim. Gayem Medine'nin hurmalıklarını muhafaza etmekti demiş, elindeki hançerini karnına saplayarak cehennemin yolunu boylamıştır. Bundan anlaşılan şudur ki, iyi, kemalli bir niyetle yapılan az amel, Allah'ın rızasını kastetmeyen çok amelden daha faziletlidir. Uhud Harbi'nde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Cübeyr Efendimizin emrine 70 okçu vermiş ve buyurmuşlardı ki, biz harbi kazanmasak da yahut kazanıp da kafirlerin cesetlerini çiğner hale gelsek de katiyen ve katiyen burayı terk etmeyiniz emrini vermesine rağmen biz de biraz mal ve ganimet alalım diyerek çoğu dağıldılar. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, siz Resulullah'ın emrini unuttunuz mu diyerek yağmacılıktan men ettiyse de kemankeş askerlere söz geçiremedi. Abdullah bin Cübeyr de geri kalan 7-8 sadık nefer arkadaşlarıyla emr-i nebeviye imtisal ederek muhafazasına memur oldukları mevkide sebat edip kaldılar. Bu hali tarassut eden Halid bin Velid hücuma geçerek Abdullah bin Cübeyr ve ganimete koyulmayan ashab-ı kiramı şehit eyledi. Halid bin Velid o mevkiyi zapt ettikten sonra da Orduyu Hümayun'un yani Peygamber Efendimizin ordusunun sol cenahında dolaşıp arka tarafından hücumla ehli İslam'ı şaşırttı, içlerine azim bir tefrika düşürdü. Zafer Müslümanlar tarafındayken Emr-i Nebevi'ye itaatsızlık yüzünden harp talihi birdenbire müşriklerin lehine tecelli etmişti. Tufan-ı bela içinde dümensiz gemi gibi dolaşan ashab-ı kiramdan Kâb İbni Maliki Hazreci radıyallahu an müşriklerin şehit ettikleri iddiasında bulundukları karşıdan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi gördü. Etrafında bulunan ashab-ı kirama haber verdi. Hemen birer ikişer Resul-i Ekrem Efendimizin etrafında toplandılar.
30 nefere bali oldular. Daha sonra diğer İslam askerleri de geldiler. O esnada müşrikler güruhu ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ok ve taş atarlar, kah takım takım üzerine hücum ederlerdi. İşte o esnada Ziyad ibnüs Seken radıyallahu anh dahi Ensardan 14 nefer fedai yiğitle gelip huzuru nebevi'de ispatı vücut eylediler. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh dahi huzuru nebevi'de ok atardı. Resul-i Ekrem Efendimiz dua ederek oku ona verir, Sa'd da atardı. Ebu Vakkas radıyallahu anh o gün 1000 ok attığı rivayet edilmiştir. Bu sırada müşriklerden bir fırka yine şiddetli bir hücum edince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunlara kim karşı koyacak buyurdu. Ziyad ibnüs Seken radıyallahu anh ben çıkarım ya Resulallah diye cevap verdi. Kendisinin fedai arkadaşlarıyla beraber karşı çıkıp cümlesi şehit oluncaya kadar dövüştüler. Radıyallahu teala anhüm ecmaîn. Ziyad ibnüs Seken kılınç ile yaralanıp yere düşünce Resul-i Ekrem'in emriyle ashab-ı kiramdan bazıları yetişip onu kaldırdılar. Peygamber aleyhisselam onu kucağına aldı. Son nefeste Resul-i Ekrem Efendimizin mübarek yüzüne bakarak can verip ruhu alileri cenneti ulyaya revan oldu. Mansıb-ı nübüvvetten sonra şehadet rütbesinin fevkinde bir mertebe yoktur. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellemin kucağında can vermekse ne büyük bir mazhariyet, ne büyük bir lütfu ilahidir. Ve Numan ibni Kavkıl. Numan ibni Kavkıl radıyallahu anh Bedir gazasında bulunmuş ve Uhud'da şehit düşmüştür. Begavi'nin rivayetine göre, Ya Rab, senin mukaddes adına and ederim ki, bugün ben cennetteki yüce makamıma ayak basmadıkça güneş de batmayacaktır. Böyle demiş, hakikaten o günde şehit rütbesine nail olmuştur. İbn-i Kavkil'in şehadeti üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İbn-i Kavkil'i ben cennette gördüm buyurmuşlar. Aziz şehidinin yemininin aynıyla tahakkuk ettiğini de bildirmişlerdir. Kavkil radıyallahu anh'ı İban İbni Said isminde birisi şehit etmişti. İban İbni Said kardeşi Halid İbni Amr Müslüman oldukları halde o Müslümanlığını tehir etmiş. Hudeybiye ve Hayber arasında da o da Müslüman olmuştu. İban ile kardeşi Amr'ın şehadetleri hicretin 15. pazartesi günü vuku bulmuştur. Hayber'in fethinden sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh, "Ya Resulallah, bana da bir pay ayır" dedi. İban da "Ona verme ya Resulallah" dedi. Bunun üzerine Ebu Hureyre, "Şu da kim oluyor? İbni Kavkıl'in katili" deyince İban da "Vay şuna" dedi. O Yemen'in aslına bak, başından üzerimize yuvarlanıp geldi. Müslüman bir kişinin katlini bana yükleyerek beni lekelemek istedi. Fakat Allah Numan İbni Kavkıl'e benim ellerim üzerimde şehit olmak saadetini ikram etti de beni onun iki elinde kafir bir halde öldürerek hakir kılmadı dedi. Yani ben de sonunda Müslüman oldum. İban kendisinin katillikle ithamının doğru olmadığını, İslam camiasına girerek tevbekar olmakla mazideki günahlarının affolacağını, şehidin cennete gireceğini en veciz ve beli bir üslub ile ifade ediyor. Ve bu sözüne karşı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sükût buyurması bu hükmü takrir ve tespit etmiş bulunuyor. Aziz dinleyenlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin belki bu menkıbeyi teyit eden çok güzel bir sözü var. Buyuruyorlar ki, ümmetimden iki kişi cennete girerler ve cennette kardeş olurlar. Biri diğerini öldürmüştür. Aman ya Resulallah, nasıl olur bu deyince, kafir iken bir Müslümanı şehit etmiştir. O öldürülen şehit olarak cennete girmiştir. Sonra o da İslam'la buluşmuştur. O da daha sonra şehit olmuştur ve iki şehit olarak cennette birbirleriyle buluşmuşlardır. Tabi burada anlatılan menkıbede de İban radıyallahu anh önce Numan İbni Kavkıl radıyallahu anh'ı şehit etmiş, fakat sonra İslam'la buluşmuş. O da daha sonra yine şehadet şerbetini içerek o da bir başka güzellikle buluşmuş. Allah onlardan razı olsun. Bize İslam'ın bütün güzelliklerini ruh dünyamıza sindirmeyi ve onları da bir hayat haline getirmeyi bizlere muvaffak eylesin efendim.